Gidip ekmek alabilir misin?
Hı hı. Ama şu kutuları önce açabilir miyim? Bayağı biriktirmiştim. Evet, sadece Poco çıktı. Oo, Jessie çıktı. Kutudan çıktı hem de. İnan şaka yaptım. Bunu da Shelly'e mi versem?
Arkadaşlar 616 kupada 11 karakter, yani iyi. Yani çok da iyi değil de iyi. 4 seviye Jackie 0 kupada. 5 seviye El Primo 0 kupa. 5 seviye Nita 0 kupa. Arkadaşlar marketten de alalım bir şeyler. Aa. Pin paketi. Alsam mı ki? Yok ya, almayacağım. Şu bandi de alabilirim. Ama ben Cadılar Bayramı Rosa almak istiyorum. O yüzden 44 10'da 60 eder. 70 62'ye kadar gelmem gerekiyormuş. Ben oraya kadar biriktiririm. Zaten az görevim var. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bunun ikinci bölümü. Evet, Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Evet arkadaşlar, videoyu da bitirelim. Bay bay ve görüşürüz.